Durukan Emlak'ın sevgili takipçileri. Bugün size Bayramiç Kaz Dağları Yiğitler Köyü'nden sesleniyorum. yüz on ada beş parsel yirmi üç bin sekiz yüz yirmi dört metrekarelik bir tarla içerisindeyim. Vasfı tarla. Burası gayet geometrik şekli düzgün, dikdörtgene çalan bir şekli olan bir arazi. Kadastral yolu olan cephesi muazzam uzunlukta. O da
You're giving me wind and rain.
çok az eğimi var. Genel olarak eğimsiz diyebileceğimiz dalgalanmalar var. En güzeli hani yazın bile yeteri miktarda suyunun çıkması.
You whip up my
Bayramiç Kaz Dağları'na bakan yüzünde ve burası Bayramiç merkeze de oldukça yakın bir yer. Köye uzaklığı yedi yüz sekiz yüz metrelerde. Oldukça iyi konumda olan bir arazi. Buraya bağ evi yapabilirsiniz, meyve bahçesi yapıp meyve bahçesi yapabilirsiniz, ağaçlandırma projesi yapabilirsiniz. Ağaçlandırma projesiyle beş yüz metrekareye kadar e, yapı yapabilirsiniz. İşte o deposu, ahırı, evi olmak üzere. Bu gibi şeyler yaparsınız. Köye de çok yakın. Çok cazip. Şimdi size drone görüntüleri gö- gösteriyorum.
giving me wind and rain. Some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of our time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 oh. Baby, you give me ice and fire.